Mutfak dolabı amortisörlerimiz arıza yapmıştı. Şu arızalı olan, bakın kendi kendine elimle gitti. Bunu yeni aldık. Şu başlıklar vardı yeni aldığımızda. Başlıkları söktük. Şunları taktık. Ve dolabımıza takacağız. Diğer amortisörümüzün de kafalarını değiştireceğiz. Arızalı söktükten sonra. Arızalı olan burada bu kadar açılıyor. Şöyle kapatıyorum. Böyle açıyorum. Geri düşüyor. Şimdi bunu sökeceğiz. Şu yamuk olanı bu tarafa takacağız. Kapanan kısmı da şu tarafa takacağız. Üst kısma tornavida girmeyeceği için ilk başta orayı taktık. Sonra burayı taktık. Sıkılaştırdık ve şurayı şey yapacağım. Cıvatalarını takacağım. Şöyle getireceğim. Ve bu şekilde takmış olacağız. İki tane cıvatamız kaldı. Şimdi şuradaki yuvayı en sona kadar getireceğim ki pistonumuz açılabildiği kadar yukarı açılsın ve kapağımız yüksekte kalabilsin. Yani kullanışlı olsun diye bu şekilde ayarlamasını yapacağım. Evet, iki pistonumuz da hazır durumda. Kapaklarımız tamam. İşlemimiz tamamdır.